Ve sevgili Yengeç burcu, yükselen Yengeç ve Ay burcu Yengeç olanlar. Satürn'ün karmik mesajı bakalım Yengeç burcu için bize neler söyleyecek güzellerim. 28 Mayıs'ta Güneş'le bir kare açısı olacak ve Güneş İkizler'de, Satürn Balık burcunda olacak o günde. Ve en son bu açı bu burçlarda ne zaman gerçekleşmiş diye baktığımda 94 ve 95 yıllarını görüyorum. Bu dönemde doğmuş olan arkadaşlarım ya da bu dönemde hayatında önemli bir takım sınavlar vermiş, karmik sınavlar vermiş, zorluklar yaşamış olan arkadaşlarım belki de bu görünümden daha yoğun bir şekilde etkilenebilirler. Şimdi sevgili yengeçler için Satürn görünmeyen şeylerle savaşmaktan bahsediyor burada. Yani özellikle de kendi ruhsal durumunuzla. Şimdi diyeceksin ki kendimle nasıl savaşacağım? Aslında savaşların en büyüğünü kendine karşı veriyorsun sevgili yengeç. Hani dışarıda gördüğün bir düşmana karşı savaşmak ya da neyden kurtulman gerektiğini bilerek savaşmak oldukça kolaydır. Çünkü düşmanı görürsün. Ama bu düşman eğer kendi içindeyse, özellikle de senin kendi kendini engellediğin, kısıtladığın bir takım ön yargılardan, bir takım böyle takıntılardan oluşuyorsa bununla savaşmak zordur. Neden? Çünkü görmezsin. Ve Satürn diyor ki ben diyor sana bunları görmen için bir takım tecrübeler göndereceğim. Bir takım tecrübeler yaşayacağın olayları deneyimleteceğim. Hatta bunları yaşatıyor olabilir sana. Şimdi tabii ki burada bir parantez açıyorum. Gezegen bize bir şey yaşatmıyor. Ben burada etkiyi anlatabilmek adına kişileştirerek anlatıyorum güzellerim. Gezegen bize ne bir şey alır ne bir şey bize yaşatır. Etki nedir? Bunu zihinlerinizde daha rahat oturtabilmeniz için böyle kişileştirerek anlatıyorum. Şimdi belki sevgili yengeçler şu anda neden sorusunu çok fazla soruyor olabilirsiniz hayatlarınızda. Ya da aynı senaryonun içerisinde kendinizi sık sık buluyor olabilirsiniz. Belki insanlar değişiyor ama sizin rolünüz hep aynı. Hep aynı noktadasınız. Bir konuda, işte o konu neyse o konu çözülmeyi bekliyor sevgili yengeç. O konu şifalanmayı bekliyor. Orada almanız gereken bir hayat dersi var. Ve Satürn diyor ki bu hayat dersini al, tecrübe et, yoluna bak. Şimdi Satürn genellikle hani sevilmeyen bir gezegen astrolojide. Neden sevilmiyor? Çünkü sorumluluklarla alakalı, o yüzden sevilmiyor güzellerim. Hiç kimse sorumluluk almak istemediği için, herkes bir şeyler kendiliğinden olsun, işte oturalım bolluk bereket yağsın istediği için Satürn'ü sevmiyor. Oysa ki Satürn'ün verdiği sorumlulukları yerine getiren insanlar en kalıcı ödüllere sahip oluyorlar. Yani gerçekten kazanılmış bir başarı oluyor Satürn'ün sınavlarını geçmek. Dolayısıyla öyle kolay değil Satürn'ün sınavlarından geçmek ama geçen de hani çok iyi bir noktada oluyor. Bir daha hani aynı sınavlarla karşılaşmıyor ya da karşılaşsa da onun için artık problem olmaktan çıkıyor. Satürn mesela bazen kaybettiğimizi düşünürüz. Bir şeylerin olmadığını düşünürüz hayatımızda. Ama Satürn diyor ki tamam bu olmadı ama burada çok önemli bir şey kazandın. Ne kazandın? Düşün bakalım ne kazandın bir şey olmadığında. Tecrübe kazandın. Burada çok önemli bir şey öğrendin. Evet biliyorum belki öğrenmek falan aman hayata karşı tekamül etmek, öğrenmek. Boş ver bunları Melysid, bize para gelecek mi, aşk gelecek mi, evlenecek miyiz falan bunlardan bahset diyorsun belki içinden. Ama bunlar olursa yani bir şeyleri öğrendikçe aslında senin diğer kapılarında açılıyor. Bilsen ki olay içindekini çözmekle alakalı bütün o dışarıdaki aşk hayatını, iş hayatını, kariyerini, paranı, pulunu düzenlemek, istediğin şeyleri elde etmek zaten çoktan çözeceksin. Şimdi başka yerlerde problem yaşıyorsan eğer belki de kaynağı içinde sevgili Yengeç Burcu ve Satürn diyor ki senin için dön şöyle bir kendi içine bak. Nerede zaman kaybettin? Neye takıldın? Neyi sürekli istedin? İstedin ama başaramadın. İstediğin olmadığında ve sen elinden geleni yaptığında bir noktada durman lazım. Bir noktada yönünü değiştirmen lazım. Belki sen bir yerde geç kaldın yönünü değiştirmekte. Ama olsun, hiçbir şey için geç değil. Eğer değiştirdiysen yine Satürn'ün ödevini yaptın demektir. Ama değiştirirken de olmadı değiştiriyorum diye değil, bir ders alarak, orada kendini geliştirerek, bir hayat dersi çıkartarak değiştir makasını. Bunu bilinçli yap. Satürn bunu bilinçli yapmanı istiyor. Bir sorumluluğu bilinçli almanı istiyor, zorla değil. Hani ders çalışıyorum. Niye çalışıyorsun? Çok sevdiğin için mi? Hayır. Çünkü benim bir hedefim var. O hedefe ulaşmak için ders çalışıyorum demeni istiyor. Öğretmen ders verdiği için ders çalışmıyorsun. Ya da hani iş yerinde çalışıyorsun. Tamam, niye çalışıyorsun? Çünkü bir hedefin var, değil mi? Bir şey yapmak istiyorsun. Onun için çalıştığının bilincinde ol diyor. Ya da bir aşk hayatından belki yaşadım bunları. Çünkü 12. ev çok karmik. En karmik evden vuruyor seni yengeç, haberin olsun bu arada. Aşk hayatında hani aldatılma yaşamış olabilirsin, karşındaki kişiyi tanıyamamış olabilirsin. Tanıdığını düşünür ama sonradan alakasız bir insan çıkmış olabilir. Neden sorularını çok fazla kendine soruyor olabilirsin. Özellikle de uzak mesafeli bir ilişki ya da haksızlığa uğradığını düşünmüş olabilirsin. Şimdi buradan diyor alman gereken dersi aldın, yoluna bakıyor musun? Yani o defteri kapatırken öylesine kapatma ya da zorunda olduğun için kapatma. Bilinçli kapat. Ben bu defteri, dersimi aldım, bitirdim, öğrendim. Ben bu kitabı, defteri kapatıp rafa kaldırıyorum. Ama niye? Çünkü öğrendim.
Anladın mı? Satürn senin için bundan bahsediyor ve Satürn bu açıyı yaparken Deneb yıldızıyla kavuşum yapacak. Bu yıldız, eski astrologlar buna şamanın yıldızı demişler. Kuğu takım yıldızında bir yıldız ve spiritüel enerjiyle çok bağlantılı, ideallerle çok bağlantılı, ihtirasla ve sorumluluklarla çok bağlantılı ve ilişkilerdeki bir takım sıkıntıları da ifade ediyor. Şimdi sevgili yengeçler, yaşadığın sıkıntılı ilişkiler bu dönemde film şeridi gibi gözünün önünden geçebilir. Ya da ilişkinde şu anda bazı karmik karşılaşmaları deneyimliyor olabilirsin. Bazı karmik mesajları yaşıyor olabilirsin. Belki de bu mesaj sana ilişkin kanalıyla gelecek olabilir. Kendinle ilgili, o özünle ilgili bu mesaj. O yüzden gözünü dört açıp hayatın sana vermeye çalıştığı mesajları görmeye çalışman gerekiyor. Çünkü Satürn senin 9. evinde aslında en büyük mesajları, tecrübeyi sana oradan verecek. Ama bunu gör istiyor. Çünkü 12. evine yaptığı için açı, yani burada görmeme ihtimalin çok yüksek. Kendini kapatma, kendini yerden yere atma, olmadı deyip üzülme diyor. Gör diyor, orada bir mesaj var. Şimdi bazen kaybettiğimizi düşündüğümüzde de aslında çok fazla şey kazanırız sevgili yengeçler. Nedir bunun ismi? Bunun ismi hayattaki en önemli eğitmen, öğretmen. Satürn derler ya, aslında tecrübe. Satürn'le birlikte gelen tecrübe. Bunu kazanabiliriz. Şimdi bu esnada senin yönetici gezegenin sevgili yengeç Ay da Güneş'e kare yapıyor olacak. Dolayısıyla aynı zamanda Plüton'a da yarı kare açı yapıyor olacak. Bu eyleme geçiren bir zorlayıcı, stresli bir açı. Yani içinde gerçekten bir şeyleri değiştirmek için büyük bir güç ve enerji hissedebilirsin. Ve bu bir dönüşüm fırsatı. Bu kaderini ellerinle yazma fırsatı sevgili yengeç. Buna dikkat et. Hayatın sana getireceği mesajları iyi oku bu dönemde diyorum. Şimdi tabii ki de herkesin alacağı etki bireysel doğum haritasında gizli. Eğer ki kendi doğum haritan üzerinden karma astrolojisi yorumu almak istersen, hani neyi neden yaşıyorsun, nasıl çözebilirsin, bu karmik döngünün içinden nasıl çıkabilirsin, hayat sana neyi anlatmaya çalışıyor, hangi yola girmen gerekiyor gibi konularda detaylı uzun yorum almak istersen aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye oluyorsun. Sonra bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Emre sana yapman gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun. Güzel enerjiler daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.